Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Lunar'da de olan değişiklikleri anlatacağım size. Bu e, yes, no ilk girişte girdiğinizde bu banlama şeyini anlatacağım. Çok arkadaşta olmuş. Ben de onu yaşadım. Çevireceğim sayfayı. Burayı okumadan işaretlemeyin. Mesela diyor ki zincirleme aktive olarak dayalı yatırım yaparım. Bunu istediğiniz seçebilirsiniz. Sonraki diyorsunuz. Bugün meta ve deposit, bunu da istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Ama burada bir tane şey varmış. Beni banla diye. Çok arkadaş işaretlemiş. Ben de işaretlemişim evet diye. Ve şu an tam puan alamıyoruz. yüz otuz puan alıyoruz günlük en fazla. Daha önce iki yüz dokuz puan falan alabiliyorduk ama şu an yüz otuzdan yukarı alamıyoruz. üç günlük ban yemişiz. Ee, onun dışında da bu Lunar'daki değişiklikler, linklere tıklamanıza gerek yok. Sadece bunun hikayeler bölümünde aşağıda şu an çevirmişim sayfayı, bu olarak şey olarak görünüyor. Li-, e, Türkçe olarak görünüyor ama sizde büyük ihtimal İngilizcedir. Ee, bu, bu linklere tıklayacaksınız sadece. Onun dışında yapabile-, yapacağınız bir şey yok. Sadece böyle puan toplayabiliyorsunuz. Linklere tıklamayın, boşuna paylaşmayın Twitter hesabınızda. Böyle tıklıyorsunuz, puan alıyorsunuz. Tıklıyorsunuz, puan alıyorsunuz. Yani gün içerisinde bir saat uğraşsanız puanı alıyorsunuz zaten. Şu an ben de videoyu yeni başlattığım için yeni başlattım. Sizin için dedim göstereyim, gösterme amaçlı. Ama ilk girişteki yaptığım anketi mutlaka çevirerek okuyun. Onu çevirmeden okumayın. Yani işaretlemeyin, pardon. Onun dışında da söyleyeceğim bir şey yok. Telegram kanalımız var. Lunar gibi pay-, uygulamalar paylaşıyoruz. Onun dışında sağlam airdroplar paylaşıyoruz. Gelirseniz sevinirim. Linki bırakacağım oraya. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.